Arkadaşlar şu an Dünya Kupası Eyüp mü Metin mi? Metin.
Arjantin.
Ben Fransa.
Fransa mı yoksa Arjantin mi? Şimdi hepinizle birlikteyiz. Şimdi kale bu ağaçtan bu ağaca, bakalım kim kazanacak.
Ben Portekiz'im, vazgeçtim.
Portekiz.
Portekiz, Ronaldo. Ronaldo top aldı. Ronaldo Messi önüne çıktı. Ronaldo geçti ve gol! Ronaldo gol. Ronaldo. Gol sevincini yaşıyor Ronaldo.
Sıra sende.
Zaten Ronaldo kadar boyum var. <laughs> Messi, Messi, Ronaldo, Ronaldo ile Messi atıyor. Messi, Messi kendisine çalım atıyor. Hayır, top aşağı gitmesin. Ve Messi attı, Ronaldo tuttu. Messi, Messi şu an Ronaldo'dan nasıl kaçabilirim diye düşünüyor. Messi, Ronaldo kendini attı. Topu tuttu. Yeri temizledi maşallah. Çimen şu an pırıl pırıl. Ve şu an Ronaldo. Ronaldo topu aldı. Ronaldo. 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 Ronaldo şu an kaçıyor. Attı topu. Messi tuttu. Messi aldı topu şu an eline. Şu an Ronaldo yoruldu. Ama Messi asla bıkmadı. Ronaldo hemen yerleri temizlemeye tekrardan başladı. Messi attı. Ronaldo tuttu. Ben de tutamadım. Metin. Pardon. Messi. Messi attı. Aşağı gidiyor top. Koş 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 koş. Aha gitti.
Top al gel.
<laughs> Ben ne alaka? Atla atla atla. Top gitti. Ah, yoruldum. Arkadaşlar öyle bir bastım gaza. Lan Metin, topuna sahip çık, arabanın altında kaldı top. Ah, arkadaşlar öyle bir gaza bastım. Evden bile öyle hızlı oldu. Ah, yoruldum. Ah. Ve geldik.